Hani gözlerin vardı, bana bakardın. Hani görürdüm ya ben seni. Gecenin 12'sinde pencereye çık derdim sana. Seni görmek isterdim. Hani sen bana sarılmak isterdin ya. Ben sana sımsıkı sarılırdım işte. Tende, vücutta değil. Gözlerimiz, gözlerimize baka baka. Biz sımsıkı sarılırdık birbirimize. Elle tutuşmadık, tutuşamadık. Yüreklerimizi birleştirmiştik. Sen yapamayacağım dedin. İnandım sana, güvendim, hissettim seni. İçimde, gözlerinde, bir nefesinde, bir sözünde. Bazen bir sokak penceresinden bakmıştım sana. İşte orada bile yoktun. Şimdi ne oldu bilmiyorum. Hayatımdasın ama uzaklardasın. Yanı başında olsam da bazen çok uzağımda olduğunu görüyorum. Gözlerin benden kaçıyor. Gözlerin öfkeli, gözlerin kızgın, gözlerin kırgın bakıyor bana. Ben bir şey yapmadım bu hayatta sana. Ama önemlisi neydi biliyor musun? Biz birbirimize bağlamıştık. Kalplerimizdi bir olan. Sen bana yalan demedin, ben sana yalan söylemedim. Hayat dediğimiz bu yolda adımlarımızı beraber attık seninle. İşte şimdi ne mi biliyorsun? Ben seni biliyorum, sen de beni biliyorsun. Sen kalbinin bir köşesinde beni yaşatabiliyorsun. Ben seni hayatımın her noktasında nefes gibi yaşatabiliyorum. Gizliden gizliye seni seviyorum hala. Sen bir gülümsemenle dünya benim oluyor sanki. Sen bir öfkenle ben yıkılıyorum buralarda. Arka sokaklardayız şimdi. Kimin nerede olduğu belli değil. Kalbim mi? Kaybettim gitti. Bulamıyorum artık. Nerede mi? Onu sen söylesen keşke. Bilebilsem keşke senin nerede olduğunu bana söyleyebilsen. Öfkelenmesen, bir kez de benim açımdan görebilsen dünyayı. Bakabilsen benim gözlerimle. Süzebilsen beni. Bir an olsun, bir bakışınla beni benden alabilsen keşke. Gidiyorum demiştim sana. Hiç gidemedim ki. Sen durduruyordun. Tek çarem, tek ümidimdin. Hala öyle. Aklımdasın, kalbimdesin. Vazgeçilmez değil, sevdalısın. Hayat boyu mutlu olmanı isteyen bir kalbim var şimdi. Ya benimle ya bensiz. Ama ben hep dua ederim senin için. Benim için mutlu olanı sen yaşamaksa ben seni sensiz de yaşayabilirim bu dünyada.
Çünkü ben Karadeniz gibi olabilirim. Hırçınımdır. Ama dalgalar durulduğunda en güzel manzara benim yüreğimdeki gibidir. Ben şiirlerimi söylerim. Ben sözlerimi yazarım. Ben öfkemi bir an için gösteririm. Ama hepsi sakinleştiğimde biter. Sen de bilirsin bunu. Çünkü ben arka sokaklarda değilim şimdi. Senin yanı başında olmak için pencerenin altında bile beklemeye razıyım şimdi. Aslında biliyor musun? Her şey bizim elimizdedir bu dünyada. Yaradan'dan ötürü yaratılmışız bu hayata. Sen kabul etsen de etmesen de biz seninle biriz aslında. Çünkü şarkı sözleri gibiyiz biz. Her bir namesi, her bir notası bizi çalar bu dünyada. Şimdi güneşin doğuşunu gördüm bugün sabah. Baktım, penceremden açtım. Baktım ki yine hava puslu, güneş kaybolmuş. Ama ben günaydın demek için bile bir ümitle kalktım bugün sabaha. Seni görmek mi, özlemek mi? Önemli olan nedir biliyor musun? Seni sen yapanı, beni ben yapanı içimize yaşatabilmektir. Ben işte buralardayım, sen olmasan da yanı başındayım.